Ama bir kere o yükü attın mı omuzlarından, hafiflersin. Yıllarca aynı soruları sorup durursun kendine. Yerin binlerce metre altında gün ışığına çıkmayı beklersin sanki. Bir cevap sadece. Bir cevap.
Kitabın yazarını bulduk, haklıymışsınız. Adı Beril'miş, Beril Güçlü.
Her şey çok hızlı. Her şey çok değişken. Bugün hayattayız.
Ancak kendisi bir yıl önce vefat etmiş.
Yarın değiliz. Bizi biz yapan geçmişimiz mi, yoksa bugünümüz mü? Her şey bitince geriye acılar mı kalır, mutlu anlar mı?
Anne! <laughs> Anne gel! Anne! Seni çok seviyorum.
Her şey çok hızlı. Her şey çok değişken.
Annesi. Kaybetmiş.
Kumsal. Annen yaşıyor.
Peki Kumsal'ın annesi nerede? Yaşıyor mu?
Yaşıyor. İstanbul'da.
Annen yaşıyor ve İstanbul'da.
Belki de bizi biz yapan geleceğe dair ve her şeye rağmen içimizde yeşertmeye çalıştığımız o umut tanecikleridir. Her şeye rağmen umut etmeye devam.